Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Louis, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Utro, Cin Dobre, Yoregelt, Huamanta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Boreda, Habari, Dilam, Şvidovisa, Doginan, Niao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yeni paylaşın hadi çağıralım herkesi. Periskoptakiler hemen aşağıdan yeni paylaştan yapsınlar. Ben de sosyal medya üzerinden Twitter'dan çağrımı yineleyeyim. Herkes gelsin az önce yayın başlatırken YouTube üzerinden zaten bir çağrı yapıyorsunuz o duyuruyla birlikte ama diğer dostlar da gelsin hep beraber konuşalım. Ee, önemli bir kayıpla başladık güne maalesef. Dün geceden kaldı biliyorsunuz. Son 2-3 gün biraz sıkıntılı geçmişti zaten kendisi için. Rasim Öztekin Türkiye'de tiyatronun, sinemanın, televizyon dizilerinin, çok önemli isimlerinden bir tanesi. Aslına bakarsanız kariyer anlamında hani okuduğu okulla insanlar özdeşleştiriliyor ya bazıları özdeşleştirilemiyor. Diplomaları yok çünkü onların. E, onlar da çalıntı. Ya çalıyorlar ya olmamasına rağmen çöküp varmış gibi davranıyorlar ama genelde böyle görülüyor Türkiye'de. E, Rasim abi de bu anlamıyla baktığınız zaman gazeteci kökenli bir insan. Okulu o. Basın en yüksek okulundan mezun kendisi. Ama Hayatını tiyatroya adamış. 62 yaşında gencecik bir insan aslında. Ama tiyatroya çok şey vermiş. Tiyatro ile birlikte kendisini tanıyanlar için de daha fazla şey vermiş. Ben de hani çok kısa kısıtlı bir tanışıklığımız vardı ama çok güzel bir insandan bahsediyoruz. Hepimizin bildiği, hepimizin çok sevdiği bir insan. Hayatımıza çok egemen olmuş, hakim olmuş insanlardan bir tanesi. Varlığına çok alıştığımız insanlardan bir tanesi. Geçirdiği kalp rahatsızlığının ardından 2-3 günlük bu yoğun sıkıntıdan sonra maalesef dün gece hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyorum kendisine. Geri e, çok zor doldurulacak bir insan. E, güzel bir insan dedik ki aslında son güzelliğini de bundan yaklaşık işte 3-4 ay kadar önce yapmıştı. Yine burada şahit olmuştunuz. Hatta bununla ilgili hemen ilk değerlendirmeyi de alıp sunmuştum size. Kendisi 5 kavukluydu. E, Türk tiyatrosunda gelenek olarak devredilen o kavuğun beşinci sahibiydi. Ferhan Şensoy'dan almıştı o ve kendisi de şirkete şirket çoruha teslim edeceğini söylemişti. Bu devri yapmasının gerekçesini de zaten sağlık sorunları olarak açıklamıştı. Artık tiyatro sahnesinde olamıyorum ve bu işleyen bir tiyatroya ve işleyen bir tiyatrocuya gitmeli diyerek yapmıştı. Son güzelliği de belki bu. Hayatın pek çok alanına hakim olmuş. Bizimle birlikte yürümüş. Hani Gözünüzle görmeseniz de varlığını bildiğiniz insanlardan bir tanesi ee, yani bunu ne derece kabul edersiniz bilmiyorum ama anmadan geçmek olmaz çok da iyi bir Galatasaraylı aynı zamanda hem okuldan Galatasaraylı ee, Allah rahmet eylesin nurlar içinde yatsın yattığı yer incitmesin öyle der eskiler her zaman saygıyla anlıyoruz çok önemli çok özel bir insanı yitirdik onu anarak başlayalım her şeyin öncesinde bunu yapmak zorundayız çünkü bugün konuşacağımız konu bütün bunların çok dışında hayat gailesinin tam içinde de bu konuların son derece dışında bir şey çünkü biz bunu duyduğumuz zaman herkes bu üzüntüyle kavrulurken bir yandan da birilerinin çok ciddi tedirginliği vardı çok büyük bir tedirginlik vardı Türkiye'de çok tuhaf şeyler olduğunu biliyoruz ve bu tuhaf şeylerin dönemsel olarak değiştiklerini de biliyoruz. Dün hatırlıyor musunuz size bir şey söyledim. Bir yandan başka bir kitap daha okuyorum. Üç tane kitap var elimde ama bir tane daha okuyorum. Üçüncü kitabı burada yanımda değil demiştim. Kitap son derece taze bir kitap. Türkiye'de demokrasi arayışı Rıza Türmen'in. Rıza Bey'i tanıyorsunuz. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili olarak da tanıyorsunuz kendisini. Ama asıl önemli özelliği Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde 10 yıl boyunca yargıçlık yapmış. Saygın bir hukukçu. Bütün dünyada tanınan son derece saygın bir hukukçu. Geçmişte dış politika kariyeri de var bununla birlikte ama ben buna bizzat şahit olduğum için gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de orada da işte bir dönem Cumhurbaşkanlarıyla, Başbakanlarla yapılan bütün seyahatlerde birebir şahit olduğum bir tavır olarak da söyleyebilirim. Çok saygın, çok güvenilir, sözüne inanılır bir hukukçu. Rıza Bey'in kitabı yeni çıktı. Bu demokrasi arayışına ilişkin yazılar bir toparlama kitabı aslında. Zaman zaman biliyorsunuz bu yayınlarda da kendisine referans vererek kullandım. Yazdığı yazıları toplamış 2014 ile 2021 yılları arasında. Ama yazılar belli bir e, şekle sokulduğu zaman belli gruplanmalara yöneltildiği zaman aslında kısa ve hızlı bir Türkiye tarihi özellikle Türkiye'nin son 10 yılına ilişkin. Son derece önemli tespitlerde bulunuyor. Totalitarizmin bu ülkede nasıl yerleştiğini, tek adam zihniyetinin nasıl hakim olduğunu ve bunun kurmaca yollarının ne olduğunu anlatıyor. Bugün konuşacağımız konu elbette hepinizin kafasındaki Hakan Atilla sorunu ama Hakan Atilla sorunuyla sadece tek bir isimle bağdaştırılamayacağını belki de son derece iyi anlatıyor. Çünkü burada Rıza Bey'in kullandığı çok ilginç bir ifade var kitabın içinde. Diyor ki... E AKP'nin tabanını konsolide etmeye yarayan bir takım çalışmalar ve bunlar yalanlarla örülüyor. İktidarın siyasetine artık bir yalanlar piramidi egemen. Şimdi bu cümle tek başına aslında oturup isterseniz roman yazın, isterseniz ülkenin hali pürmelalini anlatmak için kullanın. Bu yalanlar piramidinin ne olduğunu anlatabilmek için dün son derece tuhaf bir örnek yaşadık. Devletin haber ajansı yani resmi haber ajansımız Anadolu Ajansı ki biliyorsunuz kuruluşunda sıkça bunu tekrarlıyorum unutulmasın hafızalarda kalsın bu her zaman böyle miydi ya hep böyle mi çalıştı falan diye. Milli mücadele sırasında Anadolu'nun sesini dünyaya duyurmak üzere kurulmuş bir ajanstan bahsediyoruz Anadolu Ajansı'ndan ve Anadolu Ajansı bir haber geçti dedi ki Borsa İstanbul Başkanı Hakan Atilla kendi isteğiyle görevinden istifa etmiştir. Şimdi bize bugüne kadar hep şöyle öğretildi. Hani bir şekliyle siyaseti okulunda okuyanlar, hukuk okuyanlar zaten bunu gördü ama sokakta da bunu bilmeyen yok. Çünkü bu cümlenin altını, derinliğini insanlar düşünmese de çok vakıf olmasa da herkes bir kere duymuştur. İstifa tek taraflı bir müessesedir. Ne demek bu? Yani kendin istifa edersin, birine sormazsın. Bir görevden ayrılırken senin canına tak ettiyse ya da daha fazla devam edemeyeceğini düşünüyorsan, üç satırlık bir dilekçe hazırlarsın. Hatta en yaygın olanı gördüğüm lüzum üzerine diye bitirirsin. Arz edersin, saygıyla sunarsın falan filan. Geç. Bunları yaparsın ve ondan sonra görevinden ayrılırsın. Buna karşı sizin amirinizin en fazla yapabileceği, görevden ayrılmanızı talep etmiyorsa hiçbir şekilde arzu etmiyorsa bunun bir sakatlık yaratacağını düşünüyorsa dilekçenizi yırtar ve atar değil mi? Böyle bir şey olmadı. İstifasını duyurduğu söylenilen kişinin kendi isteğiyle bunu yaptığı devletin resmi haber ajansı tarafından duyuruldu. Ama herkesin unuttuğu bir şey var. Çok önemli bir yayın organı Financial Times geçtiğimiz hafta sonu bu istifayı duyurmuştu zaten. Dalga geçmiyorum. Bütün dünyanın bir aydır konuştuğu bir istifa bu. Neden? Borsa İstanbul'un başkanlığı bu kadar önemli mi diye düşüneceksiniz. Bu değil sorun olan. Eğer böyle bir şey olsaydı daha iki gün öncesine kadar alay valayla bize tanıtılan, çok iyi işler yapıldığını söylenen, işte değerinin yükseldiği anlatılan, bununla birlikte bütün dünyanın göz bebeği olduğu söylenen Borsa İstanbul'un başkanı görevinden istifa ettirilmezdi değil mi? İstifa ettirilmezdi sözünü ben kullanıyorum. Kendi isteğimle kullanıyorum altını çizerek. Çünkü bugün bu yalanlar piramidi üzerinden gideceğiz bir parça. Böyle bir şey olmazdı. Ama Financial Times açık bir ifadeyle, son derece net bir ifadeyle dedi ki Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni yönetimin gelmesiyle birlikte Halkbank davasındaki 1 Mayıs'ta tekrar başlayacak duruşmalar. Halkbank davasında sıkıntı yaşamak istemeyen Tayyip Erdoğan'ın 26 Mart'ta yani bugün ayın 9'u bundan 17 gün sonra gerçekleşecek olan Borsa İstanbul yönetim kurulu toplantısında bordunda e, bu kararın gündeme gelebilmesi için onun öncesinde çözülebilmesi için Hakan Atilla'yı görevden alacak. Şimdi görevden almak son derece sıkıntılı. Neden? Görevden aldığınız insan tek taraflı bir müessesi olan istifadan farklı olarak rahatsızlık duyduğunuz bir kişi olmalı. Kimdir onlar mesela? Bilmem. Mesela kayyum atanan belediyeler olabilir. İçişleri Bakanı'na sormak lazım. Zort diye çökülen belediyeler. Sonrasında hamuduyla götürdükleri, rüşvet aldıkları belirlenen, ifade edilen insanlar. Ama bizim konumuz bu da değil. Görevden alsanız bir sıkıntı yaşayacağınız halde o zaman insanların kendi isteğiyle istifasını alabilirsiniz. Da neden kendi isteğiyle diye duyurmak zorunluluğu hissedersiniz. İşte yalanlar piramidinin çektiğinizde bütün piramidi çökertecek olan tuğlası bu. Kendi isteğiyle ifadesi. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki Halkbank davasında Türkiye'nin canını yakacak pek çok karar, yakabilecek pek çok karar. Çünkü bu artık dava dosyalarıyla açıklanmış. Bizde olmasa da ki Rıza Bey ona da son derece net bir vurgu yapıyor. Hem hani Arendt'ten alıntı yaparak yani siyasetin siyasete çok uzak insanların omuzlarında yükseldiği gerçeğiyle biraz daha lümpen kesimin aslında e, bu totalitarizmi yükseltmekte kullanılan bir araç bir kaldıraç olarak kullandığı gerçeğinin yanında medyanın da ki, buradaki işlevine vurguda bulunuyor soru sorulamadığı için burada olmasa bile mesela hafta sonu Financial Times'ta çıktığı gibi zor diye önünüze konulabiliyor bu görevden alınacak. Sizin buna karşı yapabileceğiniz tek şey hayır ben görevden almadım yani acımadı ki acımadı ki diye bağırarak kendi isteğiyle istifasını gündeme getirmeniz. Şimdi içinizden bazıları diyecek ki ya bu kadar laga luga yapmaya gerek var mı? Borsa İstanbul'un başkanı daha önce de değişti. Çok haklısınız. Daha önce de değişti. Ama Hakan Atila'nın Hakkında kesinleşmiş 32 aylık hapis cezasının 26-28 tam hatırlamıyorum o kadarlık bölümünü yattıktan sonra Türkiye'ye geliş aşaması aslında burada yaşanan şeyin ne olduğunu bize anlatıyor. Bugün yayının başlığında kullandığım fotoğraf son derece önemli bir fotoğraf. Çünkü o gün onu orada karşılayan, havaalanında indikten sonra kardeşim diyerek sarılan kişi, Türkiye Cumhuriyeti'nin Hazine ve Maliye Bakanı, bugün Türkiye'yi tek başına yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'nın kendi ifadesiyle tek suçu damat olmak olan Berat Albayrak'tı. Bugün Berat Albayrak'ta yok ve dikkatinizi çekti mi Berat Albayrak'ta bir ergen tavrıyla yazdığı Instagram mesajının dışında kendi isteğiyle görevinden ayrıldığı ifade edilen yani görevden affını istediği söylenen insanlardan bir tanesiydi. Bu nasıl bir şeydir ki insanlar bir göreve getiriliyor ama ondan sonra beni affedin diyerek ayrılıyor. Şimdi burada önümüzde iki seçenekli bir yol ayrımı var. Bunlardan bir tanesi ben bu işi beceremedim demek. Eğer böyle olsa Berat Albayrak'ın ardından bu kadar güzellemeler yapılmazdı değil mi? Yani onu almak için insanların ne kadar uğraştığı, Türkiye'nin ne kadar başarılı bir finans yönetimine sahip olduğu falan filan gibi büyük yalanlar atılmazdı. O zaman bunu eliyoruz. Geriye bir seçenek kalıyor. Ben istemedim. Kim? Şahsım. Şahsım istemedim. Ama sıkıntılı olan şu ki şahsın getirdi onları oraya zaten. O zaman şahsının kararları sorgulanır hale geliyor. Bugünkü yayının temel noktası bu. Aklınızda kalması gereken bu. Siz Anadolu Ajansı'na istediğiniz kadar bu ifadeyi yazdırın. Bütün dünyaya böyle duyurun. İnsanlar gülmek için ağızlarını kullanmıyorlar artık bu son derece net de. İstediğiniz kadar bunu yazdırın. Burada sıkıntılı olan şeyin aslında bu insanları göreve getiren kişiler olduğu görülüyor ve çok net gözleniyor. Dün sosyal medya üzerinden Sağlık Bakanı Fahrettin Kocay'a bir mesaj ilettim. Elbette ki cevapsız kaldı ama derdim tarihe not düşmek değildi sadece. Çarşamba günleri bilim kurulu toplantısının ardından kameraların karşısına geçiyor biliyorsunuz. Mikrofonlar açık oluyor. Soru soruluyor gibi yapılıyor. Birkaç muhabir arkadaşım, kardeşim, haklarını yemeyeyim. Gerçekten çok uğraşarak, çırpınarak soru sormaya çalışıyorlar. Ama genelde soruları sallıyor Sayın Bakan. Yani cevap verilmiş gibi yapıyor. Ben de istedim ki bir gazeteci olarak sonuçta boynumun borcu bu mesleğin. Gereği sormak zorundasın bunu. Dedim ki Sayın Sağlık Bakanı bugün Ankara'da yapılan Adalet ve Kalkınma Partisi kadın kollarının kongresine ilişkin bu fotoğrafa ilişkin bir değerlendirmeniz olacak mı? Kapalı bir ortam var. Binlerce insan var. Bazıları 14 bin bazıları 15 bin dedi sayı için. Bir yıldır canını riske atarak sevdiklerini görmeden çalışan sağlık emekçilerine yazık hatta günah değil mi? Günah vurgusu önemli. Çünkü biliyorsunuz Allah da affetsin, millet de affetsin diye bütün işlerin içinden sıyrılabilen insanlardan bahsediyoruz. O yüzden belki o yönlerine biraz hitap eder diye özellikle kullandım. Ve dedim ki çarşamba günü soruları pas mı geçeceksiniz yine? Cevabı var mı? Yok. Elbette beklemiyorum zaten böyle bir cevabı. Ama burada bu sorunun sorulması gereği Rıza Türmen Hoca'nın söylediği gibi o yalanlar piramidinin yıkılması, çökmesi için kullanılması gereken bir gerçek. Çünkü gerçeğin arayışı tek başına saygı duyulması gereken bir kavram. Sonucu olur, olmaz. Bu değildir önemli olan. Burada önemli olan soru soracak insan sayısını artırabilmektir. Çünkü eğer kendi isteğiyle biri gidecekse, mesela hepimiz çok iyi biliyoruz ki Hipokrat yemin etmiş bir hekim olan Fahrettin Koca'nın gitmesi gerekiyor her şeyden önce. Çünkü siz haftada bir gün kameraların karşısına çıkıp diyorsunuz ki sağlık emekçilerinin canı tehlikede lütfen kapalı ortamlara girmeyin, kalabalık bulunmayın, sosyal mesafeyi koruyun, hijyen tedbirlerine oyun. Sonra bir kongre yapılıyor. O kongre takvimiyle Türkiye'nin risk haritasını üst üste koyduğunuz zaman kızaran yerler birebir örtüşüyor ve siz hiçbir şey yokmuş gibi hayatınıza devam ediyorsunuz. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki bunu yapmak tıp etiğiyle, her şeyin ötesinde tıp etiğiyle uyuşmaz, uyuşamaz, uyuşa bilemez. Ama yapıyorsunuz. Burada hepimizin beklediği mesela Fahrettin Kocanın da kendi isteğinin uyanması mı acaba? Eğer böyle olacaksa Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk için de aynı şeyi söylemek lazım. Öyle ya sonuçta okulları açacağız yüz yüze eğitime başlayacağız vazgeçtik başlamayacağız bu vazgeçtikten önce senin haddin değil o ben söylerim onu denilen bir ifade var biliyorsunuz ama vazgeçtik sonra hadi hadi toparlanın açıyoruz normalleşme tedbirleri başladı palas pandıra sokula ortada bir tane net soru var demin sağlık çalışanlarını andık ya öğretmenlerin aşılaması bu yayını izleyen pek çok öğretmen var yakınlarınız öğretmenler var hepiniz tanıyorsunuz o insanlar aşılandı mı? Hayır e nasıl attık o zaman o insanları? Bize ilk söylenen şey şu değil miydi? Salgını, bu küresel pandemiyi takip eden bütün hekimlerin uzlaştığı bir nokta var. Belli bir yaş aralığında hastalığın seyrinde kendilerine çok ciddi zarar vermemekle birlikte taşıyıcı olarak kullanılabilen insanlar var. Çocuklar ve gençler. Onlar hastalıktan çok fazla etkilenmeseler de taşıyıcı olarak hastalığın yayılmasına istemeden de olsa katkıda bulunuyorlar. O sınıflarda kimler var? Öğretmenler. E biz öğretmenleri aşılayamadık ki. Sağlık Bakanı bu soruların sorulmasını safsatayla geçiştirirken Milli Eğitim Bakanı'na bu sorular hiç sorulmuyor. Umrunda bile değil. Milli Eğitim Bakanı çok iyi biliyor ki zaten kendisinin yapabileceği bir şey yok. O ne denirse onu yapıyor. Ve bu yap yapmanın içinde aslında bir yere gitmeyecek bir takım eylemler olduğunda farkında. Bunların bir sonucu yok ki öğretmenler dün itibariyle hastalığın kucağına atılmış durumda. Hiç evirip çevirecek bir şey yok. Hastalığın kucağına fırlatılmış durumda hatta. Aşılanan öğretmen var mı tanıdınız? Benim yok. Benim yok, hiç bilmiyorum. Çünkü bir yandan yaş aralığı itibariyle artık meslekten uzaklaşmış, emekli olmuş öğretmenler. Emekli öğretmenler aşılanmış olabilir de. Halihazırda çalışan muvazzaf öğretmenler bugün itibariyle aşılanmış falan değil. Ama o çocuklar okula gidiyorlar. Bir yandan deniyor ki eğitimin kesintiye uğramaması için bunun yapılması lazım. E öte yandan eğitim ordusunun neferleri tıpkı sağlık ordusunun neferleri gibi ne kadar seksi bir cümle değil mi? Israrla bunlar kullanılıyor çünkü. Korunmasız halde okullara atılıyorlar. Dün itibariyle binlerce öğretmen, binlerce öğretmen hastalığın kucağına terk edilmiş durumda. Aşısız şekilde. Ve unutmayın bahsettiğimiz aşı hani birinci dozlarını tamamladılar arada verilen o süre 14 gün mü olacak 28 gün mü olacak tartışması değil daha birinci dozu almadı kimse. Şimdi böyle baktığınız zaman kendi isteğiyle istifa etmesi gereken bir kişi de Milli Eğitim Bakanı olarak çıkmıyor mu ortaya? Çıkıyor. İşte Rıza Hoca'nın, Rıza Türmen'in söylediği tam da bu. Burada bugünün totaliter iktidarının, totaliter rejiminin yerleştirdiği o yalanlar piramidi var ya, yalanlar piramidinin inşasında bu kullanılıyor. Soruyu sordurmazsanız eğer, cevaplar size veriliyor ve deniliyor ki buna uygun, buna üç aşağı beş yukarı yakışacak, en azından beni tedirgin etmeyecek sorumsular hazırla. Çık ortaya. Mesela ne onlar? Hakan Atilla e neden görevden ayrıldı? Ayrılmadı ki kendi isteğiyle istifa etti. Mesela bunun üzerine Hakan Atile şunu da söyletmek mümkün. Ya sağlık sorunlarım var. Bir de bugüne kadar çok yoruldum, çok yıprandım. Aileme, sevdiklerime daha çok zaman ayıracağım. Bakın bunu duyacaksınız. Yazın iki gün içinde duyacaksınız bunu. Tam da bu cümleyi duyacaksınız hem de. Siz kendinizin bir takım oluşumlar karşılığında Amerika'dan alıp getirdiğiniz havaalanında Hazine ve Maliye Bakanı'na karşılattığınız insanın elinden istifa mektubu alıyorsanız eğer Kuşkusuz bu açıklamayı da yaptırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı çıkmayacaktır. Yüzde yüz olacaktır zaten bu. Nereye kadar? Hazine ve Maliye Bakanı kayboldu. 8 Kasım 2020 günü. Kayboldu diyorum bilinçli olarak söylüyorum bunu. Hazine ve Maliye Bakanı, Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanı kayboldu. Üzerinden 3 ay geçti. Koskoca 3 ay. Hatta 4. ay. Adam yok ortada. Ve biz sadece onunla ilgili yazılan güzellemeleri duyuyoruz o kadar. Yok. E bir yandan Sağlık Bakanı'yla Milli Eğitim Bakanı'nın durumları ortada. Önümüzde bakın başka bir bakanlığın çalışması başlayacak. Turizm sezonu geliyor. Ve turistik işletmeler aç. Bildiğiniz kelimenin tam anlamıyla aç. Bir yerlerde bize yine çocuklukta hani istifa gibi tek taraflı bir müessesedir kavramı içinde öğretilen onun gibi bacasız şey Ne bacasız ekonomi bacasız bilmem ne bacasız üretim bacasız sanayi denilen turizm var ya e şimdi o çalışacak Sizce bütün bunlara sessiz kalan Sağlık ve Milli Eğitim Bakanı gibi Turizm Bakanının yapabileceği bir şey var mı? Ne diyeceksiniz insanlara? Gelmeyin mi? Yok deme şansınız yok çünkü turizmle ilgilenen insanlar ve bir kent için katma değer yaratan bu insanların tamamı aç olduğu için o sektörde açılmalı. Turizm acenteleri var, onunla ilgili çalışan insanlar, rehberler var, oteller, otel çalışanları, o otellere mal tedarik eden bakkalı, çakkalı, manavı hepsi bu insanlar bekliyor. Ama burada ortada bir tane temel soru var. Siz insanları aşılamadınız ki. Herkesin unuttuğu bir şey var. Bize öyle hızlıca gerçek diye gösterilerek bir takım yalanlar empoze ediliyor. Kafamızın üstüne atılıyor ki sorgulayamıyoruz. Bakın bundan 3 ay önce bugün konuştuğumuz Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca çıkıp kameraların karşısında aynen şu ifadeleri kullandı. Dedi ki hepimizin gözünün içine baka baka. Biz dedi aşı tedarikiyle ilgili olarak her türlü tedbiri aldık ve biz Mart ayı içinde 50 milyon doz aşının Mart ayına kadar 50 milyon doz aşının gelişini tamamlayacağız. Oysa biz bundan iki hafta önce kendisini kameralar karşısında gördüğümüzde dedi ki bizim aşı yapacak gücümüz var. Günde bir, bir buçuk hatta zorlasak 2 milyon doz aşı yapabilecek gücümüz var. Yeter ki aşı olsun. Pardon ama aşıyı ben mi getireceğim? Eğer öyleyse bileyim de sorumluluğumun farkında bir yurttaş olarak en azından araştırmaya başlayayım. E böyle bir zorunluluk yoksa o koltukta hala nasıl oturuyorsunuz Fahrettin Bey? Hiç canınız yanmıyor mu? Hiç sorgulamıyor musunuz bunu? Bu kimin sorumluluğudur kardeşim demiyor musunuz? Demiyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Rıza Bey'in söylediği, Rıza Türmen'in söylediği gibi. Çünkü soru sorulmasını engelleyecek olursanız zannediyorsunuz ki gerçekler de gizlenebilir. Oysa unuttuğunuz bir şey var. Burada anlatılan şey vaka sayıları ile birlikte o insanların gözüne sokar gibi sunduğunuz haritada olduğu gibi Türkiye'nin tamamının kızarması gerçeği. Dün itibariyle açıklanan, açıklanmak zorunda kalınan vaka sayısı artık 12 binlerde. Bu çok yüksek. Bizim kaybettiğimiz insan sayısı 30 bin civarında resmi rakamlarla çok daha fazla olduğunu hepimiz biliyoruz da resmi rakamlara itibar edelim. Gerçi bu arada Türkiye İstatistik Kurumu'nun başı da değişti. Hani resmi rakamlara da itibar edelim derken o insanların da iyi düşünmesi lazım. Bu çıkarttıkları rakamlar başlarına bela olur mu olmaz mı diye. Bence olacak da. E böyle bir durumda siz çıkıp o koltukta hala nasıl oturabiliyorsunuz? Nasıl sindirebiliyorsunuz bunu? Bakın Hakan Atilla bile kendi isteğiyle istifa etti. Becerdi mi beceremedi mi bilmiyorum bir fikrim yok. Ama kendi isteğini kullanabildi. Fahrettin Bey siz istemiyor musunuz istifa etmeyi? Bence bu soru sorulmalı. Bence bu soru artık hani bir dandik futbol maçının ardından kaybedilen 3 puanın ardından bir teknik direktöre nasıl sorulabiliyorsa bir bakana da sorulmalı. Bunda kötü bir şey yok. Bu saygısızlık falan değil. Ortada bir başarısızlık var çünkü. Ve bu başarısızlık eğer sözünü ettiğimiz yönetim şekli demokrasi ise o zaman bunun bir sorumluya ihtiyacı var. Sorumlunun kim olduğunu da hepimiz biliyoruz. Aynı şekilde Milli Eğitim Bakanı çocukları yazboz tahtası haline döndürmek dışında ne yapabildi soruyorum size. Dün itibariyle 2 Temmuz'a kadar okulların açık kalacağını söyledi. Yani yani okullar devam edecek. Arada kaybedilen dönemi telafi edeceğiz. Çok güzel. Kuşkusuz çok büyük bir zorluk var. Evet ben de farkındayım. Bir daha soruyorum. Öğretmenleri aşılamadan nasıl atıyorsunuz hastalığın kucağına? Öğretmenler bu hastalığın dışında kalabilecek insanlar değil ki. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı bir kimlik gösterdiğiniz zaman Covid-19 virüsünün size bulaşmayacağını falan garanti edemiyorsunuz değil mi? Bildiğin kadarıyla hiçbir meslek için böyle bir şey yok. E siz açıkça 2 Temmuz'a kadar ölen ölür kalan sağlar bizimdir diyorsunuz. Demokrasiyle bağdaşacak bir durum mudur bu soruyorum size. Sayın Milli Eğitim Bakanı siz istifayı çaktığınızdan geçirmediniz mi? Benim söylediğim her şey ters tepti. Hepsinde çuvalladım ben. Tamamında çuvalladım. Artık istifa etmem gerekir diye düşünmüyor musunuz? Bakın Hakan Atilla düşünmüş. Kendi isteğiyle istifa etmiş görevinden. Anadolu Ajansı yalan söyleyecek değil demek ki değil mi? E o zaman kendi isteğinizle istifa etmeyi düşünür müsünüz? Doğrudur. Hatırlatılan şeyler sadece öğretmenler değil ailelerdi. Evet çok haklısınız. O öğretmen ailelerinden bir tanesi şu anda karşınızda oturuyor. Burada sorun olan insanlar hastalığın bulaşma seyri, bulaşma hızı ve her gün gözümüzün önüne bir takım haritalar sokuyorsunuz. Bunu parti kongreleriyle ilişkilendirdiğimizde bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz, soruları engelliyorsunuz. Okullardan çıkacak soruları nasıl engellemeyi düşünüyorsunuz? Hastalık patlayacak, bu kaçınılmaz. Hepimiz görüyoruz. Ama siz sadece sokağa çıkan, restoranlara giden, bir yerde oturup İki tane kahve içen insanları suçlu gibi gösteriyorsunuz ki onlar da az suçlu değil doğrudur ama kendi suçunuzu sürekli olarak görmezden geliyorsunuz, göstermemeye çalışıyorsunuz. Bakın bu kez kaçacak yeriniz yok. Bu parti kongresi değil. Bunun adı yaşam. Ve okullar çalışmaya başladığı andan itibaren aşılamadığınız her öğretmen gerekçesiyle yayılmadan siz sorumlusunuz. Sayın Sağlık Bakanı, sayın Milli Eğitim Bakanı, istifa etmeyi düşünüyor musunuz? Kendi isteğinizle gitmek bu kadar zor mu gerçekten? Bence çok zor değil ya. Bakın Hakan Atilla yapmış. Hem de o yaptıktan hemen sonra Anadolu Ajansı acayip bir haberle duyurdu bunu bütün dünyaya. Demokrasi tarihimize bir belge olarak geçti o. Saklanmak zorunda. Anadolu Ajansı'nın yaptığı bu açıklama tarihe geçti. Kendi isteğiyle istifa etti. Biz bunu yaşayan insanlar olarak şu soruyu sormaktan vazgeçemeyiz. Başka kimler istemek zorunda? Demokrasiye inanıyorsanız eğer bu soruyu sormaktan vazgeçmeyeceksiniz. Bu yayını izleyen herkese söylüyorum. Bu soruyu sormaktan vazgeçmeyeceksiniz. Rıza Türmen'in kitabında söylediği gibi soruyu sormak neyi değiştirir diye düşünmeyeceksiniz. Ben demokrasi için elimden geleni yaptım diye düşüneceksiniz. Bu soruyu sorarak, bu soruyu çoğaltarak, bu soruyu muhataplarının yüzüne çarparak soracaksınız. İstifa etmeyi düşünmüyor musunuz? Bugün ülkede Muhalefet bambaşka bir yerde, bambaşka bir telaş içinde. Kendi içindeki küçük kıpırdanmaları, küçük bölünmeleri konuşuyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı üstelik 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde üstelik barış vurgusu yaparak bir mesaj yayınlıyor. Barışı savunduklarını, demokrasiye, adalete inandıklarını, daha bundan iki ay önce ben FETÖ'cü değilim diye ortada bas bas bağıran insanlar Ekrem İmamoğlu üzerinden kendi demokrasi anlayışlarını sergiliyorlar insanlara. Nasıl olacak peki? Hatırlıyor musunuz burada bir yayın yaptım. Kürtsüz demokrasiydi adı. İşte tam anlattığım hikaye buydu. Biz o yayını yapalı 3 ay kadar oldu. Neden yaşıyoruz biz bunu? Çok net. Tek bir cümleyle söyleyebiliriz. Çünkü bu ülkede yaşayanların çok büyük bir bölümü demokrasiye inanmıyor. Daha doğrusu onların kafasındaki demokrasinin demokrasiyle alakası yok. Benim haklarımdan sonra başkalarının da hakları olabilir bakışı demokrasi olarak adlandırılamaz. Ama şu soruyu sormaktan vazgeçmeyeceğiz. Kendi isteğiyle gitmek mümkünse bu ülkenin sağlık bakanı, bu ülkenin milli eğitim bakanı nasıl hala görevlerinin başında olabiliyorlar? O koltuklarda otururken vicdanları hiç mi sızlamıyor? Bu soruyu sormaktan ben de sizler de vazgeçmemek zorundayız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki dünyanın bir yerinden. Hem de aynı şeye inanmadığımızı bilmenize rağmen geliyorsunuz buraya. Doğrudur. Biz hayata aynı yerden bakmıyoruz. Bakmayacağımızı da hep söylüyoruz. Bu zenginlik çünkü. Biz farklı fikirleri aynı güzel ülke için, bu dünya için ortaya koyuyoruz. Bu farklılıklardan birbirimize küfretmeden, hakaret etmeden, birbirimizi tehdit etmeden iletebileceğimiz bu düşüncelerle dünya için büyük bir zenginlik çıkartabileceğimizi biliyoruz. Bunun için yapıyoruz bu yayını. Yayını desteklemek isterseniz patreon.com'dan Ünsal Ünlü adına küçük katkılarınızı iletebilirsiniz. Youtube'dan izleyenler için özellikle şu baş parmak var ya yukarı doğru yayını beğeni tuşu o son derece önemli. Daha fazla insana bu yayınların tanıtılması için. Ama en büyük desteğiniz. Ha bu arada başka nasıl destekleyebilirim? Başka katkı yolları var mı diye soracak olursanız ünsal et adresine bir mail atmanızı rica edeceğim. Ben de onu yanıtlarım sizin için. Ama en büyük desteğinizin burada bulunmak olduğunu lütfen aklınızdan çıkartmayın. Çünkü Kurtuluşu yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bir saat sonra gazeteleri getireceğim size. Eğer uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Yarın sabah saat 9'da ölmezse akıllıysam yine burada olacağım ben. Gelin hayatımızı konuşmaya devam edelim. Herkese çok güzel, çok sağlıklı, çok huzurlu, bolluk bereket içinde yüzünüzün güldüğü, sevdiklerinizin yanınızda olduğu çok şık bir gün diliyorum. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.